Bu videomuzda DataRapor proses veri toplama modülünü anlatacağız. Proses veri toplama sistemleri, tesisinizin proses verilerini tek bir yazılım üzerinden izleme ve raporlanmasını sağlayan yazılımlardır. Saha cihazlarının doğru şekilde kurgulanması sistemin uzun yıllar boyunca problemsiz çalışması için büyük önem taşır. Yüksek hızlı veri işleme kabiliyeti ve entegre sunucu tarafı desteği ile işletmenizdeki yüzlerce sensör, vana, sayaç gibi veri kaynaklarından hiçbir gecikme olmadan tüm verileri alabilir, filtreleyebilir, özel matematiksel hesaplamalara tabi tutabilirsiniz. Hız, sıcaklık, nem, basınç, doğalgaz, buhar gibi çeşitli proses parametrelerinizi lokasyon veya cihaz bazında detaylıca izleyebilirsiniz. Bu sayede üretim hataları minimuma indirilir ve doğru bir üretim takibi sağlanır. Geriye dönük grafiksel analizler ile üretim sisteminde gelişmeler yapabilirsiniz. Alarm ve uyarı altyapısı. Sistemde tanımlı herhangi bir parametre için alarm tanımlanabilir. Her bir alarm için limitler ve alarm bekleme süreleri eklenebilir veya değiştirilebilir. Alarm durumu meydana geldiğinde sistem otomatik olarak tanımlı yetkili gruplara SMS ve e-posta gönderir. Haberleşme protokolleri Profinet, Profibus, Modbus, Bacnet, MQTT gibi birçok dijital haberleşme protokolü desteği yanında OPC, TCP, UDP soket ara birimlerini sisteme entegre edebilirsiniz. Örnek raporlama, proses izleme ve veri toplama sistemleri ile ilgili grafiksel analiz. DataRapor hakkında daha fazla bilgi edinmek ve gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.